Linçlendiğim çikolatayı yapacağız ama <laughs> Antep fıstıksız olacak bu sefer çünkü aradım aradım ama asla bulamadım. Yapacak hiçbir şey yok. Kabını buldum. <laughs> İlk önce çikolataları şunun içine atacağım. Bunları içinde eriteceğim. Bunu şöyle atalım. Şöyle içine koyacağım. Öyle eriteceğim. İlk önce eritiyorum. Şöyle bir kadayıf buldum ben. Sebebi de şu, Ramazan ayında satılıyormuş marketlerde. Tamam neyse. Bu sanırım zaten şey yapılmış. Neydi onun ismi? Peki. Of, söyleyemeyeceğim. Unuttum. Pişirilmiş gibi bir şey. Yani neyse, ben tekrar pişireceğim. Ay, ilk önce şey yapacaktım. Yağı koyacaktım. Böyle de pişer diye düşünüyorum. Yağ koyacağım üstüne. Bu tereyağı. Besel'in tereyağısı. Onunla yapıyorum. İnşallah böyle olur. Biraz bunu tavada çevirelim. Renk koymayı unutmuşum. Gıda boyası ekleyeceğim ama bu yemekler için kullanılan gıda boyası. Onu eklemeyi unutmuşum. Şimdi onu ekleyeceğim. Tahin ekleyeceğim. Bir kaşık, iki kaşık koyayım. Ne olur ne olmaz. Antep fıstığı bulamadım. İçerisine normal çikolata ekleyeceğim. Karıştıralım. 15 dakika donduruyoruz. Üzerine tel kadayıf ekleyeceğim. Şimdi çikolatamı ekleyeceğim.
Yarım saat dolaba gönderiyorum. O zaman kabından çıkartalım. Olay. Çok iyi gözüküyor. <laughs> Üstü biraz kanımsı <laughs> gözüküyor. Pembe koydum yani. Tabii. Şey yoktu çünkü. Renklisi yoktu. Ay, her yer çikolata oluyor. Tadacağım.